Günaydın.
Günaydın. Ay en erkenci ben miyim?
Ha.
Annem nerede?
Ee, Esma Hanım bugün erken çıktı. Garip Bey gelmiş aşağıya da beraber kahvaltıya gidecekler. <laughs>
Fikret peki o lavaboda mı?
Yo, evde değil galiba o. Dur ben sana bir çay koyayım.
Olur, Faruk'u beklerken içerim.
Tamam.
Günaydın.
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 E nereye böyle erkenden? Daha kahvaltı yapmadınız. Ben beş dakikaya hazır olurum.
Ee, e, ben ofisten önce bir yere uğrayacağım da o yüzden erken çıkıyorum. Ee, sen taksiyle gidersin.
Faruk, Fikret'i gördün mü sen? Ya erkenden çıkmış, ben görmedim de.
Ee, şey ya Fikret, e, dün bir tane müşterisi vardı ya onun. Ona bir dosya hazırlayacakmış galiba. Dün gece e, şey yaptık, denkleştikçe erken çıkacağını söyledi bana.
Hah, otur sen. Şu kahvaltı etmeden çıkılır mı? Hadi bakayım. Çayını iç güzel.
Eşek herif ya, bana yalan falan söyletiyor. Ne gizliyor benden? Bu başka kadın falan mı var acaba?
Ay saçmalama Faruk. Allah Allah, sabahın köründe arayıp da abi gel sana kız anlatacağım mı diyecek. Delirdin herhalde. Ya herhalde bir şeye ihtiyaç var çocuğun. İşle ilgilidir belki, bir fikrini soracaktır. Bir sakin. Hemen öyle horozlanma.
Allah Allah. Dünyanın en sabırlı adamıyım. Ne horozlanacağım ben ya? Hadi öptüm.
Allah kahvaltıya bak. Öldüm açlıktan. Annem nerede?
Garip Bey'le kahvaltı yapacakmış onlar. Nurgül abla söyledi.
Aa.
İyi bari Faruk'un aklına gelmedi sormak.
<laughs>
Süreyya,
Hı.
Fikret'in aklı gene bir şeylerden karıştıysa sen bana bunu söylersin değil mi?
Hı. Kesinlikle saklamam. Böyle bir şey hissetsem ya da bilsem ilk sana gelir söylerim. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence asla öyle bir şey yok. Yani daha önceden yaptığı kabahatleri telafi etmekten başka bir şey düşünebildiğini düşünmüyorum. Sen kendini üzme böyle şeylerle. Takma hiç kafana.
Üzmüyorum ben zaten kendimi bir şeye. Zaten benim kafamı kaşıyacak vaktim mi var? Benim kendimi düşünecek vaktim yok. Fikret'i mi düşüneceğim? Artık o çabalayacak biraz.
Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Ya eskiden de çok güzel bir kadındın ama şu an... Ya sanki başka bir şey var İpek, parlıyorsun.
<laughs> Biliyor musun ben de öyle hissediyorum valla. Daha iyi hissediyorum kendimi.
Hı?
Sen de her zaman çok güzel bir kadındın da. Ama işte şimdi yazı emzirmek, işte Faruk'un işleri bilmem neleri. Ay, bayağı bir bakımsızlaştın. <laughs> Ne bu halin senin? Ne yapacağız biz seni böyle? Toparlarsın ama sen kendini, değil mi? Süreyya'sın sen. Geçer bunlar da. Neyse ben Fikret'i bulana kadar işe vereyim kendimi biraz. Yoğunluktan ölüyorum zaten. Hadi bay bay. Ay.
Artanı içiyorum ben. Dert yok.
Kız bırak ben sana koyayım. Aa.
O fiziğe şekerle içmek.
Hmm, şekerli içerim. Hadi sana afiyet olsun.
Sağ ol. Bir öpüyor, beş ısırıyor yahu. Nasıl kadın ya?
Yani hiçbir şey değişmemiş, inanamıyorum. Ay çok güzel bir hediye bu ya.
Abi, arkada akülü araba almış bize. Arka bahçede yarışır mıyız be? Rın rın diye hadi ya.
Oğlum cici babam deyip durma zaten uyu, uyuz olmuş. Allah Allah.
Ama seni bir daha bu çatının altında gördüğüm için.
Gerizekalı.
Adam alev topu ya. Bir şey diyeceğim, bu burada kendine oda yapmış mıdır? Bak öyle aşağıda konuyu geçiştirdi ama hiç öyle şey yapmayalım yani. Neyse bedeli verelim.
Yapmayın artık, ayıp ya.
Zaten bu size değil, anneme hediye. Yani cici baba, cici baba diye diye.
Allah Allah.
Ve ayrıca bir şey söyleyeyim mi? Alışmanın bir yolunu bulmamız lazım. Her seferinde bir sinir krizi, bir tansiyonlar olmuyor böyle.
Olmaz. Tahmin edemiyorum. Hadi gidiyorum. Odama bakacağım.
Hadi hadi ya, merak etmiyor musun? Hadi git odana artık.
Ne be, aynen duruyordur işte her tarafa bak. <laughs> Bunların yerini nasıl ezberledim be? Basıyorsun bari düzgün.
<laughs> Ya Faruk, evimizdeyiz. Farkında mısın? Anneciğim evimizdeyiz biz.
Hiç yerleşmeden taşınsak mı başka yere?
Ah, saçmalama. E bir kere beni bu eve getirmeden önce düşünecektin. Yani bu eve girdin mi çıkamıyorsun. Yemin ediyorum sana. Bence hamamında yıkanan bir daha buradan çıkamıyor Faruk.
<laughs> Yemin ederim. <laughs> Gelin kaynana toprağına çekiyormuş. <laughs>
Deyip durma şunu ya. Sevimsiz. Evet, seni de yıkayacağım konakta. Seni de yıkayacağım hamamda. Hoş geldik biz. Evet, yatağımız bu bizim. Oy evet.
Vay arkadaş ya. Her şeyi mi saklarsın yani?
Ay çok tuhaf Fikret. Sanki bu odadan hiç ayrılmamışız gibi. Ama aynı zamanda burası bizim odamız değilmiş gibi. Ay çok tuhaf.
Bence çok normal. Hiçbir şey biz yapmadığımız için öyle gelmesi çok normal yani. Hayır, neyin puanını topluyorsun yani bu yaşta? Ne kadar saçma bir şey ya.
Ay bence çok romantik bir şey yapmış Garip Bey.
İpek ne olur vallahi hiç açmayalım bak bu konuyu. Gerçekten bu konuda sizlerle aynı fikirde olamayacağız biz. Ne olur tamam kapatalım. En azından bunların parasını almak zorunda. Yani biz bu kadar büyük bir başlık parasını istemiyoruz ayrıca.
Ay işimiz var seninle.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Fikret, Okan'ı aramadım ben.
Hı.
Çok ayıp oldu, adama haber vermedim. İnsanları böyle yarı yolda bırakırmış gibi oldum ya.
Yarı yolda mı? <laughs> Ne zaman yola çıkmıştınız ki yarı yolda kaldınız? Ayrıca yani senin gitmenle yarı yolda kalacaklarsa yani <laughs> bence hiç çıkmasınlar o yola, değil mi?
Nasıl yani anlamadım ben.
Hayır, e, yanlış anlama. Şey değil. Yani ben e, gerçekten takdir ediyorum. Hani senin hem emeğini hem yeteneğini bu konuda çok takdir ediyorum da ama hani ilk işin ya senin de. E şimdi yani koskoca şirket herhalde bütün bu işin iskeletini de senin üstüne kurmamıştır. Değil mi yani? Bence Okan da anlayışlı olacaktır bu konuda. Zaten başından beri çok gereksiz bir jest yaptı. Yani benim fikrim.
Jest.
Neyse, tamam. Tamam, şimdi tek derdimiz bu olsun ne olur. Ben geliyorum.
Sanki ben Adem diye ölüyorum ya. Canım pahasına koruyorum ben sanki Adem'i. Allah Allah. Kalkmış bir de önüme garibi sürüyor. Ne yapayım ben? Ne yapayım yani? Allah bana ben sana mı diyeyim? Bu kadar büyük bir meblağı nasıl ödeyeceğiz biz? Bir tanesi kalkıp fikrini söylüyor mu? Yeni bir fikir üretiyor mu? Yok. Ancak bak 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 konuş. Bütün kontrol bende ya. Bütün kontrol bende. Şartları ben belirliyorum. Daha ne istiyorsunuz? Garip kim Allah aşkına ya? Garip kim? Garip kim? Ben garibin yaptığını yapamıyor muyum? Allah Allah. Ben bir daha bu adamın tongasına düşer miyim? Düşmem. Zaten ben düşmedim ki. Fikret düştü.
Sağ çeker misin Faruk?
İyi ki bir iş halletti. Hemen milli kahraman oldu. Sen tamam işleri hallettin de bu adamı zamanında kim çıkarttı karşımıza?
Sağ çeker misin Faruk?
Hayatım geç kalıyorum. Ne, ne sağ?
Sağ çek Faruk. Sağ çek, şuraya çek. Çek. Hı. İn.
Ne oluyor Süreyya?
İn.
Süreyya ne oluyor Allah aşkına?
Hadi gel.
Hayatım iyi misin sen?
Merhaba.
Merhaba. Hayatım. Hayatım gerçekten geç kalıyorum.
Hatırladın mı burayı?
Ne?
Sevgilim, sen beni buraya çok zor bir günde getirmiştin. Sevgililer günüydü. Evet çok sinirliyim ama karımı üzmeye asla değmez demiştin. Hatırladın mı? Benim anları yakalayan bir kocam vardı.
Bak hayatım bu... Bu gerçekten de o kadar kolay değil.
Hiçbiri kolay değildi. Buraya kadar gelmenin hiçbir aşaması kolay değildi Faruk. Daha düne kadar ne yapacağımız belli değildi. Arazinin ne olacağı belli değildi. Sığıntı gibi başka birinin evinde yaşıyorduk. Şimdi evimiz var. Bursa'ya döndük. Her şey yoluna giriyor. Yavaş yavaş ama giriyor. Sağlıklıyız, huzurluyuz, hep beraberiz. Acaba bir an durup, sadece bir an durup bir nefes alıp şu anın tadını çıkarabilir miyiz? Hı? Şu anı milat seçelim. Şu an hayatımızın geri kalanının ilk anı olsun, tamam mı? Sen böyle bir enerjiyle gidemezsin şirkete. Böyle mi gireceksin kapıdan? Hayır. Sıfırlan. Bir tadını çıkart. Bir hoş geldik demeyelim mi kendimize ya? Hadi gel. Ya şu sesin güzelliğine bakar mısın? Oh be, huzur.
Tamam işte ben sana geldim, bir adım attım. Sen ne yapıyorsun? Al işte. Daha Adem'i sindiremeden bir de garip çıktı başımıza. İyi mi oldu şimdi yani? Ondan sonra Fikret delirme.
Yani bilemiyorum ben de ne diyeceğimi Fikret. Yani durum böyleyse o halde alternatif başka bir çözüm yolu bulacağız biz de. Ne yapalım? Of.
Of! Hakikaten of!
Dur bakayım. Bu Faruk'un arabası değil mi?
Ne işleri var ki burada? Ne oldu ya? Bir şey mi oldu acaba?
Süreyya.
Abi misin?
Hoş geldiniz.
Anda kal, anda kal.
Ne? An- nerede anlamadım.
Oğlum bak şimdi ne diyor? Nefes al. Nefes al, sakin ol.
Abicim bak. Daha şirket kurulmadan zaten ortalık birbirine girdi. Hadi.
Oğlum dert bitmiyor. Derdi veren dermanını da veriyor. Biz her problemde böyle boğaz boğaza gelmemiz bizim çok manasız ya.
Bugün ilk gününüz. Biraz sakinleşip gitsek şöyle sakin sakin.
Haklı. Oğlum biz neleri aştık? Bunu da aşacağız. Hep beraber. Birlikte.
Arabayı da öyle orta yere bıraktık biz. Yolun ortasına. Gidelim.
Evet, ben bence hem abi Akif de şimdi biz gelmeyince biliyorsun ortalığı birbirine katar. Hadi istiyorsan yavaştan şey yapalım ha abi.
Sadece beş dakika. Beş dakika güzel şeyleri düşünelim. Görün bakın bugün ne kadar güzel bir gün olacak. Beş dakika.
Beş dakika, beş dakika otur.
Bak gülme geldi bile.
Bir şey içmediniz değil mi? Bak doğru söyle.
Keşke anneni bir şekilde ikna edebilseydik ya Faruk.
Ha, çıkıyor musunuz?
Ee, İpek hazır mı?
Hazırım, hazırım. Süreyya.
Canım.
Sence bu kepe olmuş mu? Yoksa biraz fazla mı kaçmış?
Yo güzel olmuş. Güzel güzel.
Ee, Fikret seni aradı galiba. Neredeymiş?
Yo. Yani aramadı.
Ya ben alıştım zaten bu duruma. Hayır siz niye yadırgıyorsunuz? Öyle ortadan kayboluyor işte, tamam. Neyse hadi çıkalım.
Gülistan, şey tatlım, eğer yardıma ihtiyacın olursa bebişler için Dilara hazırda bekliyor.
Hiç merak etmeyin siz, biz çok iyiyiz.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Sağ ol, kolay gelsin.
Oo. <laughs> Hanımlar, bu ne şıklık böyle.
Teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Faruk bir denkleşemedik. Şu konuyu bir konuşsaydık.
Ee, Fikret'i beklerken bayağı oyalandık abi. Hatta geç kaldık. Ee, ayaküstü konuşacak bir durum da değil bu. Görüşürüz.
Peki. Hayırlı olsun.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Sağ olun. Teşekkürler.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz.
Hayırlı olsun.
Akif ne haber? Hoş geldin. Ne haber oğlum? Hoş geldin. Teyzem.
Canım benim.
Hoş geldin. Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Okan. Nasılsın?
Faruk.
İyi misin?
Süper.
İyi gördüm seni.
Merhaba.
Hadi siz de gidin, hadi siz de gidin.
İyiyim siz?
Gidin, gidin.
Evet, hoş geldiniz arkadaşlar tekrar.
Ee, bir fotoğraf alabilir miyiz?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle buyurun şöyle.
Fikret Bey de gelecek mi?
Ee, yolda yetişir inşallah.
Faruk Bey, yeni projeleriniz var mı? Neler düşünüyorsunuz?
Ee, arkadaşlar misafirlerle ilgilenelim. Daha sonra konuşalım, olur mu?
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun.
Hadi bakalım.
Gel hayatım.
Ay, çok güzel oldu.
Ne oldu? Yok değil mi? Vay arkadaş ya. Ya zaten her şey dört dörtlük olsa şaşardım ya. Yani altın kural ne? Nerede Boran organizasyonu orada olay. Ya yemin ediyorum var ya, bir davet verilmeden bir hafta öncesinden benim taşikardim tutuyor ya.
Canım benim, canım. E, e bak Adem de gelmedi. Keşke Dilara gelseydi değil mi? Arasak mı? E bu Fikret boykot ettiği için gelmedi değil mi?
Ya şimdi ne olursun ya.
Aman tamam. Ben Süreyya'nın yanına gidiyorum.
Fikret eylemini sürdürmeye kararlı galiba.
Galiba. Faruk basın açıklamasını yapsın. Ben bizim oluşumdan bahsedeceğim biraz.
Süper fikir. Yani bu gerginlikte bir şey yapmazsın diye düşünmüştüm ama... Harika.
Etrafına bir baksana, herkes ne kadar gergin. Ama kimse hiçbir şey belli etmiyor. Ben de böyle yapacağım. Artık profesyonelliğe doğru ilerliyorum.
Aferin.
Geliyorum. Ben bir bakayım.
Bu şirket meseleleri yüzünden böyle hık kadanak gidecek benim beyim yani sonuçta. Fikret Fikret diye kendini suya vermiş orada lık lık içiyor.
Ay Faruk da çok üzülüyor da ne yapsın yani? Sen hiç Özgür diye birini gördün mü burada?
Özgür kim ya?
E şey, Faruk'un yeni asistanı bilmiyor musun?
Aa.
Ha?
Ne asistanı?
Seninkine rakip işte.
Ha.
Haberin yok mu senin?
Yok.
Aa, iki üç gün falan oldu galiba. Özgür aşağı, Özgür yukarı. Özgür başımızın tacı. Devamlı telefonda devamlı arıyor ve zehir diyor Faruk. Acayip iyiymiş.
Ay benim kocamı kimse tahtından indiremez canım.
Hmm.
Kendisi biraz şapşik olabilir ama işinde şipşaktır. Lütfen.
Diyorsun. Ya tamam ben de çok severim eniştemi, o ayrı.
Evet canım.
Ama hani böyle uzun senelerdir çalışıyor ya bunlar beraber. Bu çocuk genç, işte böyle iş aşkıyla yanıyor, tutuşuyor, alevli falan. Belki biraz upgrade olması gerekebilir eniştemin.
Özgür.
Özgür dedi. Nerede?
Ee, ne bileyim, dur bakayım. Şu.
Şu e-mailini bir açar mısın? Bir şey göstereceğim Faruk'a da. Bahsetmiştim ya sana.
Hmm.
Hatırlıyorsun.
Çok güzel yapmışsın. Ben bunların ismini konuşmama katı. Son sonunu dosyaları bana getir. Daha iyi.
Bu nasıl Özgür ya?
Genç ve ateşli.
Biz bu saate kadar yaşadıklarımızı bir kayıp olarak değil, paha biçilmez, çok değerli deneyimler olarak yaşadık. Bir iş adamı der ki, iş hayatında kaybetmek yoktur. Dersler vardır. Biz de bu yolculukta heybemizi paha biçilmez deneyimlerle doldurduk.
Bravo.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Evet, bu saatten sonra artık yolumuza laflarla değil, icraatlarımızla devam edeceğiz. Her zaman olduğu gibi Boran Holding olarak bizler... Ee, çok özür dilerim, bu telefona bakmam gerekiyor. Devam edeceğiz.
Faruk Boran, buyurun. Evet, abisiyim. Ne, ne demek hayati tehlikesi var? Ne olmuş kardeşime?